Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün önümüzde şanslı çark var arkadaşlar. Bu çark sayesinde istediğiniz kadar para harcayabiliyorsunuz bedavaya. Hemen bir ödüllere gelelim. Arkadaşlar burada o gördüğünüz gibi benim sol üst ekranda on iki T L'm var. Ee, çarktan çevirerek çıkıyor arkadaşlar paralar. Gördüğünüz gibi ekranın en altında beş bin T L, yirmi beş T L Google Play hediye kartı. Altta elli T L'ye Google Play hediye kartı, dokuz bin sekiz yüz elli altına. Biraz uzun sürer ama yani adamlar bedavaya veriyor ne de olsa, unutmayalım. O yüzden doğrudur. Burada yirmi beş T L iTunes hediye kartı. Öyle iPhone iPod kartları falan var arkadaşlar. Stamrad K falan, hiç bazı bilmediğim şeyler var işte. Arkadaşlar çarkı çevirerek kazanıyoruz onları. Gördüğünüz gibi ben buradan çarkı çevireceğim. Şu hakkımı kullandım yanlışlıkla videodan önce de. Aha bir daha verdi. Bir daha verdi. Nasıl oldu anlamadım. İlk çark çevirişimiz sizinle. Sizinle ben çevirdim. Hadi ya, yüksek bir şey gel ya. Bana altıdan fazlası gelmedi. Ha, onda kal. Onda ya, ya mavi de kal ya. Ya dört T L'yi. Of. Kapat. Arkadaşlar ama böyle videolar sunuyorlar bize. Bu videoları hiç sevmiyorum ya. Ben video koymuyorum değil mi YouTube'a? Ben, ben de video yok. Tarafsızlar. Kapat dedim arkadaşlar. Bir daha çevirebiliyor muyum lan? Merak ettim. Bak gördüğünüz gibi on beş dakika verdi ama solda ücretsiz çevirmeye tıkladım. Onda video izleteceğim arkadaşlar. Şarkı da güzelmiş, dinleyelim. Çok kötü şarkı. Bu ne biçim şarkı lan? Ya yeter yeter.
This rich nigga dick, it ain't free. She be throwing that at, yeah, she good at it. Turn around when we fuck, make her look at it. Uh, she
Yürü git lan. Hemen çeviriyoruz arkadaşlar. Çevir.
Böyle işte paralar birikiyor. Hadi bakalım ne çıkacak ya. Ya abi yüksek bir şey gelsin bir be. Hadi yüz T L geliyor galiba. Tüh, Allah belanı. Hadi yirmi T L. Uuu, ilk defa yirmi T L aldım ha. Ben altıdan yükseğini almamıştım şu ana kadar. Kapat kapat. Video izlemek istemiyorum ya. Siz izlemez. Bunlar salakça dövüş ediyor arkadaşlar. Ben şuradan hemen sol üstten çık dedim. Nereye yolladın lan bize? Gerek yok. Çarpı dedik. Kapat. Uf, çok param oldu çok. Bakalım en ucuz şey neymiş ödüllerde. Çok ucuz bir şey. Aa, en üstteki neymiş? beş yüz çevirme ve üstü alana aynı adet ay aynı adet ediyor. Oha lan, kaç altın o. İşte arkadaşlar bu kadardı videomuz. Eğer istiyoruz şey Play Store'dan indirebilirsiniz arkadaşlar. Bakın size bunları diyorum. Ne olur benim kanalıma bir abone olun, bir beğenin. Hadi. Bay bay.